Merhaba, tamirci ve teknik servis arkadaşların dikkatine. Özdur Teknik olarak bu şekilde elektronik parçaları söküp cihazı önce test ediyoruz, kontrol ediyoruz. Bu şekilde bütün işlemleri üzerine not alıyoruz. Örneğin Samsung çamaşır makinesini test edip bu şekilde kablo grubu panel söküp ayırmışız. Samsung bulaşık makinesini söküp test ettik gene. Kablo tesisatı, güç kartı grup olarak hazır ayrılmıştır. Gene burada Beko'nun elektronik kartı grup olarak tesisatla beraber söktüğümüz Bosch eski model bulaşık makinesinin elektronik kartı ön arka grubu bu şekilde. Zaten üzerine yazıyoruz modelini. Siemens çamaşır makinesinin kartı paneliyle beraber bu şekilde motor kartlı vesaire model etiketini üründen söküp aldığımız Siemens bulaşık makinesinin yarı ankastrenin kablo grubuyla beraber model etiketiyle üzerinde testi yapılmış %100. Bosch Logixx çamaşır makinesinin güç kartı, ekran kartı, kablo tesisatı grup olarak. Bosch 5 programlı bulaşık makinesi gene aynı şekilde testi yapılmış, modeli her şey üzerine yazılmış. Kablo tesisatı grup. Bu sadece tamir teknik servislere gönderim yapıyoruz. Tamirci teknik servis olmayan arkadaşlar kesinlikle müracaat etmesin. Göndermiyoruz. IQ500 Siemens çamaşır makinesinin ekran kartı, güç kartı, kablo tesisatı tamirsiz orijinal bir şekilde test edilerek söküldü. Siemens yarı ankastre bulaşık makinesinin gene aynı şekilde kart grubu kablo tesisatı sökülü. Gene bu şekilde böyle kömürlü motor tesisat, A sınıfı kart, panel, model etiketi sökülmüş. IQ700 Siemens çamaşır makinesinin ekran kartı, güç kartı, kablo tesisatı aynı şekilde. Kısaca buradaki bütün elektronik kartlar aynı durumda. Hepsinin detaylı testleri, kontrolleri yapıldı. Yani biz bunları sadece teknik servis bilgisi olan yani tamircilere gönderiyoruz. Bireysel satışımız yoktur. Ancak müşterimizin makinesi bozulmuştur. Adresimize yakındır. Kağıthane Gültepe Dernek Caddesi 15 numaraya servisimize getirdiğinizde biz ürün artı işçilik ücretini, yani yedek parça artı işçilik ücretini yansıtarak çıkma parçaya 3 ay garanti veriyoruz. Dileyen bu parçaların sıfırını da bizden temin edebilir. Tabi sıfır fiyatı ve işçiliği farklıdır. Sıfır parçada 1 yıl garanti veriyoruz. Evraklı, faturalı bir şekilde. Çıkma parçada 3 ay garantiyi geçmez. 3 ay garanti vermemiz 3 ay gideceği anlamına gelmesin. Çünkü çıkmayla sıfırın arasında bir fark olmalı. Çıkmaya 3 ay diyoruz, sıfıra 1 yıl diyoruz. Dileyen esnaf arkadaşlarımız kendini tamirci olduğunu belgeleyecek bir şekilde WhatsApp'tan iş yeri kartı, işte vergi levhası gibi böyle durumları bize gönderdiğinde indirimli fiyat uygulamamız vardır. Sadece dediğim gibi teknik servis ve yedek parça işiyle uğraşan esnaflara gönderilir. Kesinlikle bireysel satış yoktur. Özellikle elektronik parçada. Çamaşır makinesi kapakları istenilirse kargo yapılabilir. Bireysel satış vesaire bunlar olabiliyor. Üst tablolar bu şekilde mevcut. Ön kapaklar. Esnaf arkadaşların önemli bu konuda dikkatli dinlemesini istiyorum. Bu ısıtma pompaları kesinlikle tamirsizdir. Su yememiştir. %100 test ediliyor. NTC'si, resistansına bakılıyor. Atölyede test etmeden biz bunları satışa sunmuyoruz. Esnaflara gene özel indirimli fiyat uygulanıyor. Bosch Siemens Profilo bulaşık makinesinin orijinal yıkama motorları bu şekilde test edilmiştir. Su akıtmaz kontroller yapılmıştır. Bu şekilde panel, kablo tesisatı, güç kartı. İstediğiniz her modele uydurabilirsiniz. Çünkü tesisat üzerinde olduğu için tamirci ve esnaf arkadaşlar bu işi rahatlıkla yapabilirler. Tamirsizdir. Üstüne basa basa söylüyoruz.